Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz 10 tane dişi damızlık oğlağımız vardı. Oğlakları bugün Ömer abinin oraya getirdik. Hadi bakalım. Artık oğlaklara Ömer abi bakacak. Evet, Ömer abinin keçilerle beraber karıştılar. Arkadaşlar bu zamana kadar oğlaklara yem yonca ile baktık. Bundan sonra Ömer abinin keçilerin arasına kattık. Şimdi Ömer abinin keçileriyle beraber meraya gidecek bu oğlaklar. Ömer abi bize doğuruncaya kadar bakıverecek. Maşallah Ömer abinin köpekleri de şimdi birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, artık oğlaklarımız burada. Burada teke de var işlerinde. Hazır teke almamıza da gerek kalmayacak. Ömer abinin tekesiyle beraber İnşallah burada bakalım çiftleşirler. Bakın arkadaşlar, tekeler arınmaya başladı bile. Ömer abiye de buradan teşekkür ederim. Oğlaklarımıza doğuruncaya kadar burada keçilerinle beraber bakacak. Yani yaylıma gidiyor keçiler arkadaşlar. Meraya gidecek. Yine Ömer abiyle anlaşmamız var tabi. Oğlum. Şimdi dişi damızlık kuzularımız da vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Onları da tekrar Bostancı'dan alıp bizim kendi koyunlarımızın yanına getireceğiz. Onları da artık meraya çıkarmamız lazım. Çünkü yem fiyatları oldukça yükseldi. Ondan dolayı şimdi oğlakları Ömer abinin oraya, kuzuları da kendi koyunlarımızın arasına karıştıracağız nasipse bugün. Ömer abi, bunlar tekeye gelir mi şimdi abi?
Gelirler gelirler.
Hepsi gelir değil mi? Kaç teke var abi senin burada? 2 tane mi? Şimdi Ömer abi bunlar hiç mera yüzü görmedi.
Alışırlar ya.
Alışırlar mı? <laughs>
Birazdan çıkarım ben meraya.
Şimdi abi ilk bir iki gün sana biraz zorluk çıkarır bunlar.
Zorluk çıkarmaz ya. Niye çıkarsın?
Abi şimdi hiç meraya çıkmadılar ya.
Basın basın çıkardım. Çıktım alışır bunlar.
Sen alışkınsın gerçi abi bu işlere. Bu işin piri olmuşsun artık Ömer abi. <laughs> Evet, evet arkadaşlar.
Aç kaldım alışır.
Şöyle Ömer abinin köpeklerini de göstereyim sizlere. Bakın bunlar geçen senenin encekleri. Yani Lara'nın yavrularıyla beraber doğurmuştu. Ömer abinin bu encekler. Şu an tam bir yaşında sanırım bunlar. Yürü. Abi bir yaşında değil mi şu an bunlar?
Bir yaşında işte. Bir hafta bir yaşına gelecek.
Neyle bakıyorsun Ömer abi bunlar? Bakımı çok güzel ya.
Etle bakıyor.
Etle mi bakıyorsun? Ne zamandan beri et kullanıyorsun abi?
Allah 6-7 aydan beri kullanıyor.
6-7 aydan beri. Yani 4 aylıkken ete başladın.
Daha
Yalnız abi bakımı falan güzel. Sen yıkıyorsun galiba bir de bunları böyle.
tutuyor.
Serinletiyorsun. Arkadaşlar kulübesi de var orada, bakın hayvan girip oraya gölgede yatabiliyor.
Ağır.
Salıyor mu abi? Keçiye gidiyor mu bunlar?
Gidiyor.
Ha maşallah.
Doğru köpek yok ben.
Dişisi hangisi Ömer abi onun?
Dişi içeride kaldı bak.
Dişisi içeride mi? Onun kardeşi var arkadaşlar bir de.
Gel lan. Gel lan gel bana.
Ceylan. <laughs> Keçilerin içinden çıkmıyor Ceylan. Gel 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 gel. Bu da kardeşi değil mi abi?
Tabii bunlar kardeş.
Zaten benziyor. El, ayak, yüz, kafa hepsi aynı. Tamam Ömer abi sen seneye köpek işin olmaz yani. Bundan sana yeter artar bile burada. Şey gidiyorlar ama abi, domuz momuz kaldırıyorlar ama. Oğlada domuz çokmuş bu aralar.
Valla ormandan çıkmıyor bunlar.
Ormandan çıkmıyor. Yok domuz kaldırıyorlar ama görüyor musun keçileri yayarken falan.
Biraz kaldırıyorlar. Valla ben denk gelmedim domuz ama gece falan burada çok bir şey oluyor yani.
Sesi falan geliyordur senin burada değil mi?
Sesi geliyor. Bağırış çağırış çok oluyor.
Arkadaşlar Ömer abi bir tane konteyner yapmış buraya. Burada geceleri hayvanların başında yatıp kalkıyor. Burasını yalnız bırakmıyor. Çok da güzel yapmışsın abi. Satın aldın galiba değil mi abi?
Satın aldım bunu ya.
Arıcı kulübesi diyorlar ona.
Araba kabini.
Araba kabini mi o?
Bak.
<laughs> Şöyle içini de göstersem abi. Evet arkadaşlar burası da Ömer abinin yatıp kalktığı araba kabini gibi bir şey. Sanırım bu neyden artık bilmiyorum ama. Demirden mi Ömer abi bu içi?
Bak ya.
Saç mı?
İçi galiba.
Evet bir tane koltuk atmış, bir tane yatak atmış. Ömer abi burada yatıp kalkıyor. İşinin başındasın abi, yapacak bir şey yok.
Öyle.
Yerde yatmaktansa böyle bir araba kabininde yatmak daha iyidir.
Ömer abi şimdi oğlakları bıraktık. Sıra geldi kuzuları sarmakta. İşte. Sıra geldi kuzuları sarmakta. Oğlakları bıraktık. Maşallah. Çabuk uyum sağlayacaklar yalnız.
Alışın alışın bunlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi de dişi damızlık kuzularımızı almaya gidiyoruz Bostancı'ya. Onları da bizim koyunların yanına getireceğiz. Artık koyunlarla beraber hepsi meraya gidecekler. Ömer abi de sağ olsun oğlakları kabul etti. Sen getir Nuri, ben bakarım dedi. Doğuruncaya kadar Ömer abiye emanet. Önce Allah'a sonra emanet. Ömer abiye emanet tabi. Evet arkadaşlar, kuzularımızı da kendi koyunlarımızın yanına getirmiş bulunmaktayız. Şimdi kuzularla koyunlar böyle bir alışsın, içine bir girsinler. Birbirlerinin kokusunu alsınlar. Bir tanesini at abi. Heh. Gel gel. Hadi Allah'a ısmarladık. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir karıştıralım. Birbirlerinin kokusu birbirlerine sinsin, yoksa yaylımdayken ayrılırlar. Yani biri sağa gider, biri sola gider. Gel geç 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 geç. Geç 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 geç. Tamamdır. Bu iş oldu. Heh, gelir gelmez bak. Bak gelir gelmez, gelir gelmez şeremetlerini yapacaksın. Dur. Dur. Evet arkadaşlar, dişi damızlık kuzularımızı kendi koyunlarımızın arasına kattık. Yine aynı şekilde dişi damızlık oğlaklarımızı da Ömer abinin sürüye kattık. Buradan Ömer abiye de bir kez daha teşekkür edelim. Şimdi biz oğlaklara bu zamana kadar hep yem yoncayla baktık. Ömer abiyle de oturduk işte, dedim abi dedim yem fiyatlarına gelen zamdan sonra vallahi biraz oğlakların yanına gitmek canım istemiyor. Her gittiğimde yem de bitiyor falan dedim. O da dedi Nuri dedi getir dedi benim sürüye. Benim sürüde ben onları yayarım. Keçilerin içine karıştıralım. Zaten keçileri ben meraya çıkarıyorum. Böylelikle oğlakları da çıkarız dedi. Yani ben de 50 tane de keçi olsun meraya çıkacak. 5 tane de keçi olsa meraya çıkacak dedi. Vallahi Allah'a şükür koyacak yerimiz de yok arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz oğlaklara, dişi damızlık kuzulara, kurbanlıklara hepsine Bostancı'da bakıyoruz. Bostancı'la Havran'ın arası da 7 kilometre falan, böyle 5 kilometre. Günde 3 defa gidip geliyoruz, mazot yakıyoruz. Yani bize bayağı bir masraflı oluyordu bu zamana kadar. Şimdi sadece orada kurbanlık kuzular kaldı. Dişi damızlık kuzuları kendimizin getirdik işte, oğlakları Ömer abiye getirdik. Ömer abiyle de anlaşma yaptık.
Meraya çıkıyor keçiler. Meraya çıktıktan sonra tekrar ahıra gelecekler. Ahıra gelince Ömer abi benim 10 tane oğlağı ayırıp orada yem verecek arkadaşlar. Arpa verecek, yonca verecek. Onun yemini, yoncasını ben karşılarım dedim. Yani benden gidecek onlar. O kadar da gitsin yani. Şimdi adam yayacak arkadaşlar. O kadar zamanla vaktini ayıracak ama kendi keçilerini de yayacak. Neyse, Ömer abi bir yolunu bulur. Onları doyurur. Kuzular da yine aynı şekilde Eylül-Ekim ayında inşallah bu sene koça gelirler diye bekliyorum. Koça gelirlerse işte Mart ayında falan doğumları olur. Biz bu senenin kuzusunu büyütmüyoruz. Yani ne oluyor? Bu senenin kuzusu doğuruyor arkadaşlar. İlkinin doğumunda o kuzunun kuzusunu, zaten kendisi de kuzu oluyor. O kuzunun kuzusunu emzirmiyoruz annesine. Hemen inekçilere satıyoruz 200-250 liradan. Çünkü annesini fazla yormasın diyoruz ilk sene. Annesi de kuzu ya. Ondan dolayı. Şimdi nereye geldik? Görmüş olduğunuz gibi arkamda ekmiş olduğumuz mısır var. Arkadaşlar havada gürlemeye başladı. Şu arkamda görmüş olduğunuz dağ büyük bir ihtimal yağmuru çekiyor. Biz öğlen kuzuları gittik bıraktık. İşte oğlakları gittik bıraktık. Öğleden sonra hava bayağı bir sıcak artık bizim buralarda. O yüzden saat 7'ye kadar hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Hani video bile çekemiyorum, kusura bakmayın onun için. Çünkü yapılacak iş yok abi. Evdesin sürekli. Hava 40 derece, koyuna gitsen gidemezsin. Nereye gidebilirsin ki? Yani yapılacak hiçbir iş kalmıyor. O yüzden biz de videolara bu aralar biraz aksaklık getirebiliriz. Ya da gece videoları çekebiliriz. Arkamda görmüş olduğunuz dağ şu an bizim yağmuru alıyor abi. Şu mısırda görmüş olduğunuz gibi bakın. Şu mısırda şu an için su istiyor. Suladık ama biraz daha su istiyor tabi. Şimdi şurayı görmüş olduğunuz gibi 6 dönümdü. Buraya mısır ektik. Burada regras otumuz vardı. Hemen arka tarafta görmüş olduğunuz yerde arpa ekiliydi. Şimdi şöyle göstereyim. Arkadaşlar burası 14 dönüm. 14 dönümden arpamızı aldık. Arpa samanımızı aldık. Vallahi arpadan çok memnundum. Koyunları da yaydık burada kışın. Bütün kış koyunları arpanın içinde yaydık. Şimdi de koyunlarımızın yazın yiyebileceği kaba yemi oluşturmak için mısır arka kamerayı çevirip sizlere mısırımızı göstereyim dedim.
Şöyle
Maşallah mısır da kendini belli etmeye başladı. Aslında bu mısır daha çok büyürdü. Şu an için 40 günlük bir mısır ama biz sulama işlemi yapmadık bu mısıra. Yağmurlarla büyüyen bir mısır oldu yani. Neden? Çünkü bu mısırı kendimiz yedireceğiz. Yani herhangi bir satma işlemimiz olmayacak arkadaşlar. Burası 6 dönümdü. Şu görmüş olduğunuz yerde 12 dönümdü. Pardon, 14 dönümdü. Yani toplamda 20 dönüm geçen sene mısırımız vardı.
Mısır'dan 2-3 tonunu biz kendimize ayırdık. Geri kalanını satmıştık. O zaman 350'ye mi ne sattık vallahi geçen sene çok fazla hatırlamıyorum ama bu sene Allah'ın izniyle buradaki mısırımızı kendimize ayıracağız. Abi kaba yem burası olması lazım yani. Ekip biçmeden hayvancılık olmaz. Şimdi mısıra damlamamızı çektik. Yağmurlarla beraber olan bir mısır dedim. Bu zamana kadar hiç sulamadık arkadaşlar. Bayağı da güzel yağmurlar yağdı buraya. Yaz yağmurları. Allah'tan ki su masrafını biraz olsun kesti. Bizim burada şurada görmüş olduğunuz devlet suyu var. Saati 40 lira. Yani şu tarlanın saatini 40 liradan suluyoruz. 10 saat su çalışsa 400 lira yapıyor. Şimdi damlamaları çektik arkadaşlar. Geçen sene bu damlamaları nasıl çekmiştik? Bakın şimdi her sırada var. Geçen sene bir vardı bir yoktu, bir vardı bir yoktu, bir vardı bir yoktu. Geçen sene bu şekilde çekmiştik. Bu sene bütün sıralara damlama çektik. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü devlet suyu kuvvetli gelir ve hortumları patlatabilir dediler. Biz de bu sene böyle bir şey yaptık. Bakalım. Vallahi şimdi buraya ne kadar gitti onu da soranlar mutlaka olacaktır. Ya da mısır ekmeği düşünen abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz bunu da olacaktır. Hemen onu da cevaplayalım. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz 6 dönüm mısıra ne kadar gitti? Bizim herhangi bir traktörümüz vesaire bir vasıtamız, hiçbir şeyimiz yok. Öncelikle burayı hazırlatmak için, yani yeri ekebilmek için, onun için ne yaptık? 1000 lira tarlayı hazırlatmaya verdik. Ondan sonra 500 lira tohuma verdik arkadaşlar. Etti 1500 lira. 1000 lira damlamalara verdik. Etti 2500 lira. Başka ne yaptık abi? 1000 lira gübre attık. 1200 lira galiba. Etti 3,5 lira. 3200 lira. Vallahi başka ne verdik? Şu ana kadar böyle bu kadar. 3,5-4 lira para harcadık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama mısır henüz şu an şu hale geldi. Yani ortalama olarak bu ayın sonuna kadar biçilir. Bir 1000 lira, 1000 lirayı da geçebilir. 2000 lira civarı da henüz şu an su parası da verebiliriz buraya. Yani bize bu 6000 lirayı falan mal olacak mısır. Bakalım dönümüne kaç ton yaptırabileceğiz. Dönümüne eğer 5 ton yaptırabilirsek 6 kere 5 30 ton. 50 kuruştan versek 3 kere 3 9, 9000 lira. Çok fazla bir kar bırakmıyor. Yani onu da söyleyeyim. Bakın burası boş kalan bir arazimiz. Şimdi ben buraya da mısır ekebilirim. Ama ekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kazandırmıyor. Bakın şurası boş. Burası boş kalacak abi. Yapacak bir şey yok yani. Kalması lazım. Kazandırsa ekeriz. Ama kazandırmıyor. Bir de yerin hicar parası falan filan, onları koyarsanız işin içine gerçekten bayağı bir masraflı olur diye düşünüyorum.
Buraya hayvancılık yapıyoruz biz şimdi. Eylül, Ekim ayında tekrardan yonca ekeriz abi. Yonca dedim. Arpa ekeriz. Arpa en güzeli. Arpayı koyun hem yiyor, hem hasatını alıyoruz, hem samanını alıyoruz. Vallahi bir sürü şeyden faydalanıyoruz arpada. Şu görmüş olduğunuz çam ağacımız da yazın süper oluyor abi, süper. Neyse. Fazla zaman kaybetmeden koyunlarımızın yanına gidelim. Koyunlar çıkacak, saat akşamüstü civarı oldu. Artık yağmur yağmadan şu koyunları çıkaralım. Bakın arkadaşlar, şu taraf böyle komple kapattı. Büyük bir ihtimal dağlar çekiyor dediğim gibi yağmuru. Bize de yağmur zaten sahil kısmından geliyor. Gel gel gel. Evet arkadaşlar, şimdi de kendi koyunlarımızın yanına geldik. Dediğim gibi artık hava kararmaya başladı. Koyunlar bu saatte meraya çıkıyorlar. Koyunları meraya çıkarmadan önce sizlere Lohman Sandy'leri göstereyim dedim. Yani tavuklarımı. Onlar da buraya alıştılar artık. Buradan bir yere gitmiyorlar. Hepsi vallahi yayılıyorlar. Yani yeşilliklerin içinde börtü böcek yemeye devam ediyorlar. Artık onlara da eskisi gibi yem vermiyorum. Yani eskiden önlerinden yemi eksik etmiyordum. Şimdi sabah, öğle, akşam günde 3 kez veriyorum abi. Ancak böyle baş oluyor. Şöyle sizlere göstereyim. Gel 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 gel. <laughs> Gel gel gel. Arkadaşlar çok şanslıyız çünkü çınarların altındayız. Bakın yerimiz komple çınarların altı. Yazın çınarların gölgesinde biz de, koyunlarımız da, tavuklarımız da, köpeklerimiz de, gazlarımız da dahil. Vallahi şanslıyız. Bakalım Allah nasip ederse bu hafta sonu komple olarak burası yıkılıyor. İnşallah diyelim. Daha henüz belli değil de. Şimdi ölçülerini falan alacağız. Ölçülerini aldıktan sonra işte kepçe gelecek. Buraları kepçe düzeltecek falan. Yani bu hafta sonu bayağı bir işimiz var burada. Çadır yaptırıyoruz arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz çınar ağaçlarının altına inşallah bu hafta sonu çadırı sipariş ediyoruz. Buraları yıktırıyoruz. Tekrardan yaptırıyoruz. Yani çadır olunca hem daha bir temiz duracak, hem daha düzenli olacak. 7 metrekareye 14 metrekare, yani 7 metre eni 14 metre boy olacak, 100 metrekareye toplam. Bakalım konuştuk, fiyatıyla anlaştık gibi işte pazarlık sünnettir bizim buralarda, pazarlık yapıyoruz. İnşallah onu da yaparken çekeriz. Tek hayalim çadır. İnşallah bize de nasip olur.
Çadır olursa artık şey de yaparım. Tavuklara da bir tane çadır yaptırırım. Tavukları da oradan kurtarırım. Çünkü tahtada bit pire falan sarıyor diyorlar da bit pire şu ana kadar sarmadı. Biz de ilaçlarını bu zamana kadar hep attık. Gel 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 gel. Şöyle artık koyunları da meraya çıkarma zamanı geldi. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, en önden kuzularımız geliyor. Bu kuzularımızı daha önce koyunlarımızın içine katmıştık. Yani bunları katalı yaklaşık olarak bir 10 gün oldu. Bugün de 7 tane 6 tane daha kara kuzulardan ve 2 tane de bizim kendi koyunlarımızın ırklarından koyunlarımızın içine kattık. Abi kafamız rahat. Bak şimdi artık meraya çıkarıyoruz. Bak kuzular da koyunlardan farkı yok vallahi abi. Çok güzel. Hadi bakalım karalar. Gel. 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 Mısır sılajlarımız burada. Hazır el arabasına koyup içeriye veriyoruz. Şimdi birazdan koyunları çayın içine haydayacağım. Tekrardan gelip koyunların önünü hazırlayacağım. Yani koyunlar meradan geldikten sonra da mısır sılajı yiyorlar. Onu da buradan belirteyim dedim. Gel, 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 gel. Arkadaşlar sürü siyah beyaz olmaya başlamış. Gel. Yaylım yerine doğru gidiyoruz. Koyunlarımızı çayın içerisine ayıracağız. Kendimiz tekrar geri gelip onlar çayın içinde yayılırken koyunların önünü hazırlayacağız. Dediğim gibi mısır sılajı veriyoruz şu anlık koyunlara, arpa samanı veriyoruz. Süt yemi, bir de biçtiğimiz arpadan veriyoruz. Bu şekilde koyunlara kuru dönemde bakmaya devam ediyoruz. Bir tane de koyunumuz var doğuracak olan. O da ikinciye koça gelmiş. Bizden habersiz. Yanlışlık olmuş herhalde. Aslında doğurmaması lazımdı. Yani şu an için biz koyunların doğurmasını istemeyiz. İkinci doğumlar çünkü havalar sıcak, kuzu yetişmiyor. Bir de tek doğuruyor. Ondan ötürü. Bugün Mustafa ile beraberiz.
Lan hadi lan.
Evet arkadaşlar. Vallahi şurası yazın süper bir yer. Çünkü üstü çınar ağaçlarıyla kaplı. Gölge oluyor en azından. Serin oluyor. Yani şöyle bir geçimetler var böyle, ne bileyim, çok değişik bir yer.
Ay. Ay.
Arkadaşlar çay kenarına gelmiş bulunmaktayız. Çayın içinde su aktığı için şu an için hala daha yaylım var. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi şimdi koyunları haydadım arkadaşlar ben. Koyunlar bir böyle gidiyorlar, bir yukarı doğru, bir aşağı doğru gidiyorlar. Yani kafasına göre burada çayın içinde geziyorlar. Biz de şimdi gidip koyunların önünü hazırlayacağız. Tekrardan gelip koyunlarımızı buradan alıyoruz. Ahıra götürüyoruz. Ahırda da doyuyorlar. Bu şekilde günümüz geçiyor. Yine hava kararmaya başladı. Videonun da sonuna geldik. Vallahi koyunların önünü hazırlarken sizlere video çekemeyeceğim. Çünkü ortalık karanlık oluyor. Karanlıkta da görüntü güzel çıkmıyor. İnşallah bakalım biraz daha erken ayarlarız bunu ama havalar bayağı bir sıcak gidiyor. Sıcakta da hayvanlar yürümüyor. Sürünün içine aslında 2-3 tane keçi katmak lazım böyle hayvanları yürütmek için ama koyun yürümüyor arkadaşlar. Koyuna ne yaparsanız yapın yürümüyor. Yürüse bile yayılmaz yani. En iyisi ahırda dursun, sayada dursun, daha güvende. Çayımız da yine akıyor. Rahmetlerden sonra akmaya devam ediyor. Aslında bu aylar bu çay kurumuş oluyordu. Fakat yine güzel yağmurlar yağdı. Yine az önce yağmur yağacak dedim ama dağlar çekti yağmuru. Neyse bakalım, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Yakaladım bak, koyuna gitmemiş. Şimdi suçüstü yakalandı hem de. Salo ne yapıyorsun burada? He? Koyuna neden gitmedin? Koyunları çayın içine haydadık. Salo sayada gölgede vallahi bekliyor şu an yemiş ağacının altında. Görevinde değil. Salo. <laughs> Yüzüme bakamıyorsun değil mi? He? Yüzüme bakamıyorsun değil mi Salo? Arkadaşlar ilaçlıyoruz da yani kaşınıyor ama yapacak bir şey yok. Burada görmüş olduğunuz gibi şu dikenler var, işte otlar var, bir sürü şeyler var. İlle kaşınıyor yani.